Bursa'daki orman yangınında bir kişi sabotaj şüphesiyle gözaltına alındı sevgili izleyenler. Geçmişi FETÖ bağlantılı eski asker ilk ifadesinde ağaçları tutuşturduğunu itiraf etti. Şüphelinin akaryakıt istasyonundaki görüntüleri de ortaya çıktı akabinde. Peki bidonla benzin almak ve satmak yasak değil mi? Ciğerlerimizi küle çeviren bu yangında akaryakıt istasyonunun sorumluluğu yok mu? Hepsini konuşacağız. T V yüz uzman polis muhabiri Devrim Tosunoğlu stüdyo konuğum şu anda. Devrim Tosunoğlu, hoş geldin stüdyoya.
Hoş bulduk Nilüfer.
Evet, şimdi öncelikle sabotaj ihtimalini konuştuğumuz sırada bu skandal görüntü geldi tam da.
Evet.
Kendisi ayrı bir skandal, geçmişi ayrı bir skandal, ifadesi ayrı bir skandal. Önce buradan başlayalım. Ee, nasıl gözaltına alındı, hangi şüpheyle ne oldu, bir süreci senden önce dinleyelim.
Şimdi Nilüfer, ihanetlerine devam ediyorlar. Bunu e, bunu görüyoruz. E, hain darbe girişimiyle e, ülkeyi ne hale soktuklarını biliyoruz ama halen de bırakmamışlar. E, FETÖ soruşturmasında gözaltına alınıp iki bin yirmi bir yılında ihraç edilen bir astsubayı bu. Havacılık astsubayı.
Evet.
Şimdi bu olayla ilgili nasıl ortaya çıktı? Aslında e, köylüler o, o orman yangınına müdahale ederken orada şüpheli birilerini gördüğünü söylüyorlar. Polise haber veriyorlar. Polis e, o bölgede araştırma yaparken şu ekranda gördüğü kamyonu e, tespit ediyor. Ve kamyonda bir beş litrelik bir bidonun içerisinde benzin olduğunu, e, yanıcı bir madde olduğunu tespit ediyorlar. Ve elleri ve ayaklarında yanıklar tespit ediyor. Karakola götürüyorlar, ifadesini almaya başlıyor. Önce inkar ediyor, sonra kabul ediyor ağaçları yaktığını e, kabul ediyorlar. Şimdi burada benzin istasyonuna aslında burada e, ilk olayın başlangıç aşamasında bu görüntülerde elinde görüyorsunuz. İki tane şaşal su bidonu var.
Evet.
E, normal markete gidiyor, e, benzin istasyonunda markete alıyor. İki tane şişe suyunu alıyor. Çiçeklerin içerisine dök, döküyor. Yani e, bir ormanı, bir e, nefesimizi kesmeye giden bir adamın yani çiçekleri sulaması da enteresan. Dökersin boş bir alana, o sudan da öyle kurtulmuş olursun ama orada kısa sürede aslında bu neden buraya geliyor? Neden benzin istasyonundan benzin alma ihtiyacı duyuyor?
Dikkat.
Daha önce e, bu benzin istasyonlarında çalıştığını öğreniyoruz.
Hı hı.
E, daha önce o daha önce tecrübeli. Buradan aslında olayın e, özüne gelecek olursak bu benzin istasyonlarında yakıt, e, bu e, akaryakıt istasyonlarında benzin almak ne kadar e, yasal, e, ne kadar değil onu e, araştırdık. Zaten hiçbir şekilde benzin istasyonundan bidonla, pet şişeyle, e, herhangi bir şeyle benzin almak yasak. Alamazsınız.
Hı hı.
Bunu alabilmeleri için özel bir izin gerekiyor. O bölgenin karakoluna gideceksiniz. Neden kullanacağını söyleyerekten belirteceksiniz.
Belirtecek.
Size bir izin kağıdı verecek. Tabii o izin kağıdını verirken de siz de kayıt altına almış olacak.
Bu, bu şekilde geliyorsunuz. Artı almadınız, acil lazım oldu. Geliyorsunuz benzin istasyonuna. O benzin istasyonunda e, sizin kimliğinizin fotokopisini alıyorlar. Benzin istasyonu yetkilileri, özellikle pompacılar bu duruma, yani izinsiz kesinlikle verilmiyor. O benzin istasyonunun e, adresini, telefonunu, e, e, kimliğinin fotokopisini alıyorsunuz, adresini, telefonunu yazıyorsunuz ve bunu bir yıl saklamak zorundasınız.
Bu zanlının bilgileri alınmış mıdır peki?
Bu, şu, bu olayda herhangi bir şey yok. Tabii burada bu ihmalin zanlının zaten e, kasten ormanı yakmaya gittiği e, aşikar. Bunun bir eyleme, e, eylem tarzı olduğu da belli. Burada geliyor. E, zaten e, küçük bir kamyoneti var. O kamyonetle birlikte duruyor. Çünkü daha önce çalışıyor ya, benzin istasyonlarında çalışmış.
Evet, bu kamyonetle geliyor değil mi?
Evet. İniyor. E, eller cebinde e, alacağı şeyleri almak için markete giriyor. İki tane şaşal alıyor. Onların sularını boşaltıyor. O suyu boşalttıktan sonra da pompacıya gidiyor ve doldurtuyor. Şimdi burada aslında e, bir eylem için hazırlık yaptığı belli ama pompacıların bunu ne yapması lazımdı? Bunun ver, öncelikle vermemeleri gerekiyordu.
Evet.
Hiçbir şekilde bunlara izinsiz bölge karakolundan izin almadan e, bunu yapamazsınız. O izinle gelmiş olması lazımdı ama burada zaten e, belli, amacı belli e, ve o benzini aldıktan sonra olay yerine gidiyor. Zaten ifadesinde de e, söylüyor, diyor ki e, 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 yangını kendisi parka gittiğini, e, ateşe verdiğini, hatta o sırada da elinin ve ayaklarının yandığını da söylüyor. Telefonun düştüğünü, telefonun düştüğünü de e, söylüyor.
İfadesinde itiraf ediyor bunları.
İtiraf, itiraf ediyor ama sonrasında ne, ne diyor? İşte e, bundan kurtulmak için psikolojim bozuktu diyor. Psikiyatriye gittim diyor. İlaçlar kullandım diyor. Ailesinin diyor, ailesiyle problemli olduğunu e, söylüyor. Uzun süre ömür boyu cezaevinde kalmak için bunu yaptım diyor. Yani bahaneye bakabilir misiniz?
Evet, bu çok enteresan değil mi Devrim? Devrim Tosunoğlu.
Tabii ki e, çok enteresan. Yani aslında önce e, yakalanmasaydı zaten bu işi kapatacaktı, kaçacak, gidecekti. Orada e, o canhıraş çalışan köylüler, orman görevlileri, itfaiye, polis, asker, e, güvenlik güçleri oradaki bir e, düşen yere düşen bir ateş parçasını söndürmek için teyakkuz halindeyken bu diğer tarafta başka yerlerde nasıl o, o, yangın çıkartırımın derdindeydi.
Tabii. Evet.
Asıl, asıl vahim şey şu e, Nilüfer, e, bir bidon yakala, bir tanesi e, arabada bulunuyor, bir tanesi yok. Yani bir tanesini kullanmış, orman yangın çıkartmış, zaten kendisi de yanmış, hafif şekilde yaralanmış.
Hmm. Evet.
Bir
Sıra diğerine gelmiş ama onu kullanamadan da e, köylüler neyse ki ihbar etmişler.
yakalanmış.
Tabii burada akaryakıt istasyonunun da çok büyük e, ihmali ve sorumsuzluğu var, öyle değil mi?
Tabii ki burada e, önemli kısımlardan bir tanesi de akaryakıt istasyonunun e, Yetkililerin, o pompacıların buna benzini, o yanıcı maddeyi veren kişilerin de ifadesi alınacak. Bunların e, ne söylemişler?
Ne söyledi de verdiler acaba o benzini ona?
E, söylediği şey de şu, e, motor testeresi kullanacağım, ona lazım diye. Çünkü biliyorsun orası ormanlık alan, ormancılık faaliyetleri, ağaç kesmeler e, çok yo- yoğunlukta.
Hmm.
Onun için de e, or, e, motor testeresi için e, ben bunu alıyorum demiş. Muhtemelen onlarla tanı, tanınma ihtimali de yüksek. Çünkü daha önce dedik ya, çalıştığı bazı yerlerde benzin istasyonlarında, e, akaryakıt istasyonlarında çalıştı dedik ya.
Evet, nasıl isteyeceğini de biliyor değil mi Devrim?
Muhtemelen nasıl isteyeceğinin bahanesini de biliyor ama nasıl bir bahane olursa olsun, yolda da kalmış olsa kesinlikle bölge karakolunun haberi olmadan, izin almadan bu kesinlikle yasak. Bunu e, kesinlikle ver, ver, e, vermemeleri gerekiyor. Şimdi e, Bursa Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri bununla ilgili sor, e, şimdi sorgusuna e, başladılar. Şimdi bu sadece bir tek başına bir eylem mi gerçekleştiriyor yoksa arkasından birileri var? Bu planlı bir eylem mi? E, birileri var mı yok mu diye bunların üzerine çıkan dijital evlerinde aramalar yapıldı. Ee, en son görüştüğü kişiler kim? Olay yerinde başka birileri de var mı? Mesela burada benzin alıp gidiyor. Şimdi bundan dön...
Telefonla konuştuğu dikkat çekiyor Devrim Tosunoğlu.
Tabii o telefonda yaktığını söylüyor. Yani düşüp yandığını da söylüyor. Muhtemelen bu, biliyorsun bunlar tecrübeli bu e, hainlikte. Muhtemelen o telefonda e, suç delili ortada bırakmamak için atmış, yakmış olabilir.
Hmm.
Onun için, onun üzerine.
Evet.
Ama Bursa İl Emniyet Müdürlüğü, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri bununla ilgili detaylı çalışıyor. E, çünkü bunun H T S kayıtlarına bakacaklar. En son kimle görüştü onunla bakacaklar. Yani bir e, planlı bir eylem mi yoksa e, fevri bir e, eylem mi diye. Bir bakıyorsunuz ki iki bin yirmi bir, iki bin bir, iki bin on beş yılında mezun oluyor.
Evet.
Astsubay iki bin, e, iki bin yirmi birde de e, meslekten ihraç ediliyor. E, K H K ile atılıyor.
Ne gerekçeyle atılmış acaba Devrim?
E, Yani FETÖ terör örgütü üyesi olmak gerekçesiyle atıl, atılmış ve o süreden sonra e, bazı noktalarda çalıştığını da söylüyor. Psikolojisinin bozuk olduğunu söylüyor ve bu aslında önemli olan e, bir öğrenci yurdunda kalıyor.
Hı hı.
Orada nasıl kalabiliyor? Kimlerle kaldı? Kimler bunu organize etti? Biliyorsunuz e, e, FETÖ'nün en büyük yapılanması öğrenci e, yapılanmaları yurtlarındaydı.
Yurtları.
Acaba öyle bir yapılanmanın içerisinde mi yer alıyor diye. Bunlar e, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri en kısa sürede ortada çıkaracaktır.
Araştırılıyor.
Yani zaten e, burada kasten, e, e, kasten yakma olayı e, olduğu e, görülüyor. Buraya gelip hazırlık yapıp e, yanıcı maddeyi alıp ormanlık alana gidip orada bölge bölge yangın çıkartmak, e, vatandaşların e, ve polisin e, duyarlılığı sayesinde şüpheli gördükleri, mesela burada ihbar çok önemli bakın.
Kesinlikle.
E, ihbar, ama bana ne demesin kimse. Gördükleri, şüphelendikleri kişileri ihbar etsinler.
Asla.
Çünkü bak milyonlarca hektar alanda ormanlık, nefesimiz yandı.
Nefesimiz yandı. Eğer diğer bidonlarda bulunmamış olsaydı, ihbar etmemiş olsalardı daha nerelere yakacaktı.
Kim bilir daha nereler yanacak.
Halen de o bölgede yangınlar devam ediyor ve o yangınları söndürmeye giden kahraman ormancılarımız geçtiğimiz günlerde şehit oldu. Dün e, araç devrildi, su tankeri devrildi, vatandaşlarımız şehit oldu.
Su tankeri devrildi.
Yani onun için e, ihbar mekanizması çok önemli ve e, tabii ki e, özellikle yaz aylarında sıcaklığın e, artması ve önümüzdeki bir haftanın da daha e, sert geçeceği anlamında lütfen daha dikkatli olunması gerektiğini e, buradan izleyicilerimize söyleyelim.
Kesinlikle. Şimdi bu görüntüleri de biraz okumak gerekirse Devrim Tosunoğlu rahat tavırlarıyla da yine dikkat çekiyor, şüphe çekmemeye çalışıyor, etrafına bakınıyor.
Hı.
O suyu dökerken de elindeki beş litrelik e, bidonun içindeki suyu saksıya boşaltırken de etrafına bakıyor.
Evet.
Acaba bakan var mı, gören var mı? E, birazdan o görüntü de gelecek ekrana. Araçtan inip de tekrar aracına bindiği ana kadar geçen süreçte o kadar rahat tavırlar sergiliyor ki işte bir taraftan şimdi etrafına bakıyor suyu dökerken, boşaltırken.
Şimdi saksı, saksıya döküyor. Az önce de söyledim yani normalde e, dök başka bir yere de dökebilirsin.
Evet.
Şimdi sen niye bu yola döküyorsun? Niye kimse, kimse karışmaz. Bu e, orada dikkat çekme, çekmemek için yapılan e, bir harekat. E, etrafına bakıyor, görüyorsun.
Evet, evet.
Etrafına bakın, e, sağa soluna bakıyor.
Kolaçan ediyor şu anda.
E, bazı bazı zamanlarda hızlı hareketleri de, de var, yavaş hareketleri de var. Özellikle benzin alınırken e, kamera alanından çıkıyor olması da enter, enteresan. E, o dolum esnasında orada da uzaklaşması da enteresan. Yani markette gidip mesela market şu var. Mesela burada iki aşamalı düşünebilirsin. Markete gidip bunun yaptığı gibi su alabilirsin. Bir defa marketçi senin bir eyleme gittiğini, herhangi bir şey yapacağını anlamadı. E, pompacıyı da atlattın.
Evet.
Ama markete gidip benzin bidonu alsaydın marketçi muhtemelen soracaktı ne yapacaktın diye, izin var mı diye. Orada muhtemelen e, anlaşılacaktı. Onun için su bidonu alıyor muhtemelen.
Hmm.
Orayı da atlatmak için, yani orada boş satılan benzin bidonları var. Yolda kalanlar için yardım, yardımcı olabilmek için benzin bidonları var. Yani yakıt bidonları var. Onu istemiyor.
Her şeyi kılıfına uygun yapmış değil mi Devrim Tosunoğlu?
Su kılıfına uyuyor. Bir defa bu market bölümündeki o e, istasyondaki o market bölümünün bir defa atlatmış. Sonra gelmiş pompacı kısmında. Belki pompacıyı da kandırdı. Bakın bu tür şeylerde özellikle e, bu akaryakıt istasyonlarının sorumlulukları daha fazla. Bu ne kadar ceza alacaksa en az onun kadar da o akaryakıt istasyonu alacaktır.
Hmm.
Tabii soruşturmanın e, nasıl aldığını, e, aracına mı aldı, sonra bidon, e, bidona doldurtuyor. Bunlarla ilgili e, çalışanlarına e, bu konularla ilgili işe aldıkları kişilere bunları öğretmeleri lazım. Defaatle söylemeleri lazım. Çünkü yanıcı madde, yani burada e, ormanı kületti, ormanı yaktı. Ama başka şekilde de e, bir sabotaja da e, gidebilir, aileleri de yok edebilir, evlerde yakabilir. Onun için zaten bunun önlemi almak için izinsiz e, ve bilgisiz satışlar yasak. Onun için yani valilik e, valiliklerinin e, e, söylediği koyduğu kurallar üzerinden e, bölge karakollarının bilgisi dışında herhangi bir şekilde bu şekilde gelip benzin istasyonundan benzin alamazsınız, yanıcı madde alamazsınız.
Evet.
Onun da özel izni var. Eğer ki karakola gidemediniz, acil bir durumunuz lazım oldu. O zaman da pompacı veyahut da kurum içerisindeki o akaryakıt istasyonu yetkilileri onun kimliğini alacaklar. Kimliğinin fotokopisini alacaklar. Fotokopi adres bilgileri ve telefon bilgileri yazacaklar ve neden aldığını not alacaklar. Ve bunu da karakola bildirecekler. Ve o aldıkları notlar ve e, e, o bilgiler bir sene boyunca imha edemezsin. Yani saklayacaksınız onu. O aslında bir şey, herhangi bir şey olduğu zaman bunlar büyük bir delil. Ama burada Bursa Emniyeti ne yaptı? E, Bursa Emniyeti ne yaptı? Bu e, o yakalandıktan sonra ilk sorgusunda e, itiraf ettikten sonra nereden aldığını öğrendi. Gitti kamera görüntülerini inceledi ve bundan sonrası çok önemli. Bu olayı tek başına mı yaptı? Yanında birileri var mı? E, Veyahut da yönlendirme var mı? Bir planlı bir operasyon mu gerçek, sabotaj e, gerçekleştirdi.
Bunlar da araştırılıyor değil mi Devrim Tosunoğlu?
Bun, bunlar da e, e, Bursa e, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından araştırılacak.
Peki. Çok teşekkür ediyorum T V yüz e, uzman polis muhabiri Devrim Tosunoğlu.
Ben teşekkür ederim.
Aktardıkların çok önemliydi. Bu skandal görüntüleri değerlendirdik sevgili izleyenler. Şimdi